Diş beyazlatma ya da popüler deyişiyle bleaching, dişin yüzeyine bazı beyazlatıcı ajanlar uygulayarak dişin beyazlaması işlemidir. Bu iki şekilde olur. Birincisi ofiste yapılan beyazlatma, yani diş hekimi kontrolünde yapılan beyazlatma. İkincisi de evde yapılan beyazlatma. Ofiste yapılan beyazlatmada yüksek konsantrasyonlu beyazlatma jelleri tercih edilir. Burada hastanın dişleri temizlendikten sonra diş etlerine bazı koruyucu bariyerler uygulanır ve ondan sonra da beyazlatıcı jel dişlere sürülerek genelde bir ışık yardımıyla 40-45 dakikalık bir uygulama yapılır. İkinci seçenekte de daha düşük konsantrasyondaki beyazlatma jelleri hastanın dişlerine göre hazırlanmış özel plaklar aracılığıyla dişlere uygulanır ve kullanılan jelin konsantrasyonuna göre 2 ila 4 saat arası dişlere takılır. Hasta bu 2 ya da 4 saatlik süreler boyunca bir şey yememeli ve bir şey içmemelidir. Bu beyazlatmada elde ettiğimiz beyazlık miktarı ya da beyazlık derecesi dişten dişe değişkenlik göstermektedir. Eğer hasta genç bir hastaysa ve dişlerinde aşırı bir renklenme yoksa elde ettiğimiz beyazlatma yüz güldürücü olurken ilerlemiş yaştaki bireylerde ya da dişlerinde çatlak olan bireylerde ya da diş minesi oldukça koyu renkli bireylerde aynı tonda bir beyazlatma elde edemeyiz. O zaman beyazlatma belli dönemlerde tekrar edilebilir. Beyazlatma için en önemli şey dişlerde çürük olmaması, hastanın diş taşının olmaması ve dişlerde çatlak olmamasıdır. Çünkü beyazlatma temel olarak dişin minesinde gerçekleşen bir işlemdir. Eğer diş minesinde herhangi bir çatlak varsa beyazlatıcı jel dişin canlı dokusu olan dentine ulaşır ve bu dentin hassasiyetine neden olur. Ya da hastada eğer diş taşları varsa diş eti iltihaplı olacağından beyazlatma jel dişin kök yüzeyine ulaşacağından dolayı kök yüzeyinde hassasiyete sebep olur ve bu da hastada bir rahatsızlığa sebep olur. Diş beyazlatma temel olarak kalıcı bir işlemdir. Genelde eğer her şey yolunda giderse bir seans diş beyazlatma sonunda, ofiste yapılandan bahsediyorum, ortalama olarak 5-6 ton bir beyazlık elde ederiz. Ve dişiniz asla eski tonuna geri dönmez. Ancak tabii ki yediğimiz, içtiğimiz yiyecekler, içtiğimiz içeceklerin renklendirici etkisinden de kaçınmak gerekiyor. Genel olarak tavsiyemiz diş beyazlatma işlemlerinin en azından 2 yılda bir uygulanmasıdır. Böylece dişiniz hep bembeyaz kalır, hep bembeyaz gülersiniz.